Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün şöyle gel gel. Teyze baktı, korktu galiba. Özür dilerim teyze, buradan video izlersen. Bugün Sera oldum iki videosu çekiyoruz arkadaşlar. Çok eğleneceğiz.
Sen itsin oğlum.
Evet arkadaşlar, buradan hemen Sera'nın evine gidiyoruz. Neden? Çünkü bir günlüğüne Sera olacağız ve Sera gibi Sera gibi takılacağız ya. Bakalım Sera neler yapıyormuş. Hadi gidelim. Arkadaşlar şu an beni Adem olarak son görüşleriniz. Birazdan hiç istemediğim şeyler yapacağım. Yani niye benim hep videolarım böyle denk geliyor? Yok tırnak tak, saçını boya, bir gün Sera ol.
Ruhunda var, ruhunda.
<laughs> Ne diyorsun lan sen? Sen ne? <laughs> Bu çok hoşuma gitti geçen editte. Şaka. Arkadaşlar şu an Sera'nın evine geldik. Eşyalarım burada hazır. Bunu giyeceğiz. Saç takacağız. Gerçek Sera ben olduğum için Sera'yı evden yolladım. Niye? Çünkü burası benim evim oldu ve bir günlük Sera'yım ve artık Sera benim. Ne ben ne istersem o olur. Ben ne dersem o. Ben sizin babanızım.
Nasıl?
Ben ne dersem o. Ben sizin bab... Giyinip geleyim.
Geleyim ben mi?
Bilmem. Arkadaşları bırak gel istersen.
Geleyim.
Hadi gel.
İpne!
Ya çok kötü oldum bu arada. Psikolojim bozuldu. Arkadaşlar ya millet bir günlüğüne başkası olurken hiçbir şey takmıyor. Bir tek peruk biz takıyoruz. En iyi biz çekiyoruz o zaman. Vallahi nasıl rezil olabilirim adlı çalışma. Neyse ben Sera'yım artık. Evet. Ee, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapsam ne yapsam. Biraz makyaj şey yapayım. Krem falan süreyim. Değil mi? Şöyle biraz kremlerimden süreyim bari.
Kodumun poğaça kafalı ibnesi.
Yakından çekme kanka. Kaç kere söyleyeceğim. Yakından çekme, uzaktan çek. Allah Allah. Aynaya baktıkça psikolojim bozuluyor. <laughs>
<laughs> Normal değil mi?
Ben niye böyle videolar çekiyorum ya? Çok garip bir şey o, benzedim ben böyle. Elim krem oldu, şunu bir kurulayım ya. Of, bunu unutmuşum ya. Cilt gençleştirici. Hmm, hiç yaşlanmam ben. Yaşlanmayacağım ben. Yüzüm de kırışmayacak. Benim gibi bakım yapın. Siz de bakım yapmazsanız arkadaşlar erken yaşlanırsınız ha. Söyleyeyim size ha. Tamam mı ha? Böyle gergin gergin. Yukarıya doğru yaparsanız arkadaşlar çok işe yarar. Yetişkin bir Sera kendine bakım yapan bir Sera'dır. Aynaya baktıkça psikolojim bozuluyor. Bu da içimdeki Adem'i ortaya çıkartıyor. Ben şu an iki kişi gibi hissediyorum kendimi.
Bir erkek bir kız olduğun için.
En çok zevki siz alıyorsunuz değil mi? Kameranın arkasında benim bu hallerimi göre göre. Ya dibim gelmiş, buralardan dibim görünüyor bak. Ay tokam kaydı bir saniye. <laughs> Aynaya bak. Of çok güzelim, en iyisiyim, mükemmelim, çok da güzelim, prensesim, starım, ben çok iyiyim. Adem, bir de Adem'e bak. Benim ne işim var bu çocukla ya? Benim güzelliğime bak. Doğru değil mi? Aferin lan. Satmadın. Adamsın lan sen.
Adamı satın alırım.
Önemli olan iç güzellik.
Uzak dur benden. Biraz dışarıya bakarım böyle her sabah. Ah ulan hayat. <laughs> Çok iyiyim ya. Normalde yetişkin bir Sera şarkı açarak hazırlanır ama telif yeriz arkadaşlar. O yüzden birazcık neydi bunun adı? Deodorant sıkalım. Ay biraz daha. En önemli şeyi unuttuk kızlar. Ne sizce? Nemlendirici. Güneşe çıkarken nemlendirici değil, güneş koruyucu. Neydi lan bunun adı?
Güneş kremi.
Güneş, ama bunu çok sürersem Sera beni gebertir. Bu çok pahalı gibi benim hatırladığım.
Senden değerliymiş reis.
Doğru. Ama çok sürmeyeyim kanka, ben sevmem böyle şeyleri zaten. Sera olduk mu olduk ama nereme süreyim ki benim günüm. Çantam nasıl?
Çok iyi, onunla dışarı çıkacağım.
Yok kanka.
Evet.
Şöyle bir de deodorant daha buldum. Pardon, yüz şeyiymiş. Bunu yüzümüze mi sıkıyorsun?
Ha, o şey nemlen...
Bakayım.
Yarabbim şükür.
Oh. Hmm. Ferahlatıcı nemlendirici kremimizi de sürdük. Of, sıkıldım ya. Ceren de üst katta. Her gün onunla buluşurum zaten. Oturur kahve içer, dedikodu yaparız. Ceren'i mi çağırsam? Çağırayım mı? Tamam, Ceren'i çağıralım. Nerede benim telefonum? Kahveyi de çok kötü yapmışım.
Hayır canım, güzel olmuş kanka.
Ha, ben sevmiyorum ondan galiba.
Hiç kötü olur mu? Kanka bu duvarların hali ne böyle?
Ay sorma ya, benim gerizekalı var ya.
Hı.
Biliyorsun kim olduğunu.
Evet.
Adem geldi eve bantladı bantladı, bunları söktüm sonra böyle kaldı kanka. Gerizekalı bu çocuk ya. Ben nereden bulaştım buna? Bir intikam almam lazım. Sen de mi alsak kız?
Olabilir.
Böyle şey mi çeksek? Bir tane erkekle buluş, buluşmuş gibi.
Yok, ben ben evliyim.
Doğru söyledim. Öf, biz evlenemiyoruz ya.
Ayrıca sen de öyle bir şey yapmazsın normalde.
Yapmam zaten, şaka. Biz bir evlenemedik kanka ya. Siz nasıl yaptınız onu birden? Adem biraz salak.
Kanka nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Evlilik teklifiyle sosyal medyayı açıklıyorsun. Mesela.
Hı.
Anladın mı? Sonra direkt evli oluyorsun. Direkt çocuk yapıyorsun. Bu kadar basit işte. Siz de çocuklarınızın ayakkabısını almışsınız oraya ama hala evlenmiyorsunuz. Yok. Bir tane gelin bekliyorum diyorum Atlas'a.
Kanka bu gidişle sana bu gidişle sana hediye edeceğiz onları galiba.
Hala çocuk yok. Ben şimdi giderken alıp götüreceğim zaten.
Adem ne istiyor, ne annem ne annemlere söylüyor, ne bana söylüyor, isteme falan hiç aklımda yok bu çocuğun ya. Hep evlenmek istiyorum ben bu çocukla, manyağım buna aşığım.
<laughs> Sera normalde böyle konuşmaz ama sende bir değişiklik var ya.
Konuşur oğlum, sus oğlum, sus sus ya, sus kız be.
Çok değişiklik var bugün, anlayamadım.
Ay ay çok terledim. Bu ne biçim bir saç arkadaşlar, çıldıracağım ya. Kanka beğendin mi peki?
Peruk olunca çok yakışmış.
O yakışmış mı? Yemin et.
Vallahi çok yakışmış. Bence hayatına böyle devam etmelisin artık.
Yok canım, sağ ol canım.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz kanka.
Bana da tak Allah aşkına, şunu ver.
Takayım mı?
Evet taksana. <laughs>
Nasıl tak? Bu nasıl çıkıyor? Bu ne lan?
Bir anda Sera'dan Adem'e döndü arkadaşlar, anlamadım.
Ah, nasıl olacak bakalım? Sera bunu takıp geziyor biliyor musun normalde? Salak kız ya.
Nasıl geziyorsun?
<laughs>
<laughs> Nasıl geziyor?
Ana!
Kahvelerim tam... Kanka ben bunu alıp götürüyorum ablasının ayakkabılarıyla beraber.
Bir oturtur şöyle biraz daha.
Sera yok. Bu peruğa dayanılmaz arkadaşlar.
Sera olmak, Sera olmak zormuş.
Seni tebrik ediyorum kanka.
Adamsın.
Seni gerçekten tebrik ediyorum.
Videoya ne yapsınlar o yüzden?
Mahvoldum. Beğenin, like atın.
Ya mal mal videolar çekiyor.
Videolar çekin.
Yok tırnak taktırmış falan.
Ha? Aynen. Tırnak da mı taktırmış? Ay onu görme.
Ha ya sen de.
Engelleyeceğim şimdi Adem gerçekten.
Kanka yapma, kalbim kırılıyor bak.
Yok gerçekten Instagram'ı açıp şimdi engelliyorum.
<laughs>
Kahveyle rum taze. Nereden taktınız bunu benim ağzıma ya?
Siz taktınız. Çok kötü ya kahve mavi. Arkadaşlar nefret ederim normalde.
Çok güzel, ben içeceğim bunu.
Sera diye içmek zorundayız. Neyse hadi git.
Nereye gideceğim, sen git.
İyi ben gidiyorum.
Hadi. Kanka ben artık gidiyorum.
Of ya nereye?
Vallahi ben gidiyorum artık.
Daha doymadık da.
Sen ne yaparsan yap bugün. Tamam mı?
Daha doymadık da kanka be.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Of, Ceren'le muhabbetimi de ettim. Dedikodumu da yaptım. Özlemişim ya. Bir gündür görüşmüyorduk. Sana ne? Özleyemez miyim? Ya yakından çekme diye kaç kere söyleyeceğim? Allah Allah ya. Şu güzelliğime bak ya. Şu bak bak güzel filtre yok. No filter no. No filter yes.
Sen ne kullandın bugün?
No. <laughs> Evet şimdi ben kuaföre gitmek istiyorum. Kuaförümü arayayım bir. Ben çekimdeyken ses yapmayın.
Gel dışarıdayım.
Kuaförüm neredesin kuaförüm?
Geldim geldim buradayım.
Tamam ben de geliyorum beş dakikaya kuaförüm. Hadi bay bay. Hadi gidelim bir fön çektirelim. Oradan sonra da bir yine kahve içerim. Ben Serayım çünkü. Sürekli kahve içmeliyim. Kalp çarpıntısı yapsa da kahve içmeliyim. Benim için önemli değil. En sevdiğim şey kalp çarpıntısı yapıyor ya. Uf ya. Keşke olmasa da böyle hep kahve içsem.
Adem sana yapmıyor mu? Kalp çarpıntısı.
Adem... Oo. Yapıyor yapıyor. Adem var ya beni mahvediyor ya. Her gördüğümde tekrar aşık olmuş gibi hissediyorum. Mükemmel bir insan. O kadar iyi ki bana sürekli çiçek alıyor. Çok tatlı bir insan. Çok severim. Çok da yakışıklı. Böyle bir şey bulamam ya bir daha. Böyle bir sevgili hayatımda bulamam. Bence ayrılmamalıyım. Hadi gidelim kuaföre. Of, arabamı nereye park ettim acaba ya? Keşke Adem burada olsaydı da onun arabasıyla gitseydim ya bedava. Aa, yüzüme krem sürmüştüm, unuttum ya. Ben roleyi kendimi kaptırdım bak, psikolojim bozuldu arkadaşlar. Bu videoyu like atmazsanız gerçekten küserim hepinize. Rezil oluyorum ya. Kimse bilmiyor ki benim Sera'nın bir günlüğüne Sera olduğumu. Sadece siz biliyorsunuz. Yine aynı şey, yine aynı şeyler ya. Of ya. Arabam nerede ya?
Arkadaşlar e, fön çektirmeye bayılırım, saçıma bir şeyler yaptırmayı. Çok severim. Evet Serkan.
Sera Hanım, ay pardon Adem Hanım, ne içersiniz?
Sera Hanım iyiydi. Adem Hanım ne ya? Su içerim.
Soğuk mu?
Evet. Var mı? Toplayalım mı? Ne yapalım? Serkan Bey.
Nasıl isterseniz.
Biraz böyle daralt.
Ama sal salonluk kalması daha iyi, böyle biraz yaksın seni.
Biraz beni daralttı ya.
İşte, işte sıcak biraz yakması için, Sera'yı biraz anlaman için, Sera'yı biraz anlaman için salık kalması lazım.
Sıcak. Yakmasın. Şöyle arkadan arkadan toplayalım. Yok yok, arkadan biraz toplayalım.
Düz fönle böyle koyalım böyle.
Beyefendi toplayalım diyorum ya.
Niye bu kadar inatsınız bugün?
Beyefendi toplayalım.
Siz normalde böyle değildiniz Sera Hanım.
Adem biraz beni sinirlendirdi bugün, geldi ya.
Hmm. Ama Adem'in her zamanki hali sıkıntılı yani.
Biraz.
Ben bunu düzeltelim buradan biraz böyle.
Arkadaşlar Sera köpek de gezdirir. Gelin köpek gezdirelim biraz. Gel. Gel Tarçın.
Sakallara boyayalım mı?
Yok sağ ol, teşekkürler. Erkekliğimizden ödün vermeyiz. Arkadaşlar. Yarı Adem.
Çıkar da konuş.
Ne?
Peru çıkar.
<laughs> Yarı, yarı Adem yarı Sera'yım. Hadi gidelim. Benim bir fotoğrafımı çeksene Carrefour'da ya. Olur mu cipslerin yanında post çek beni. Hadi gidelim, benim fotoğraflarımı çek ya kanka. Adem salağa da kaç saattir. Nerede bu çocuk? Ulaşamıyorum. Ya şu tırnaklarım kırılır benim ya. Tırnaklarım kırılır, açar mısın?
Adem yaptıracak tırnaklarını, merak etme.
<laughs> Rahat ol.
Yaptıracak Adem tırnaklarını.
Bu yüzden seviyorum Serkan Bey'i.
Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar kulaklarım çok acıdı. Kızlar yine size saygım arttı ya. Geçenki videoda tırnaktan saygım arttıydı. Bugün de saçtan. Siz nasıl dayanıyorsunuz? Ben çıldıracağım. Arkadaşlar dediğim gibi kızlara bir daha saygım arttı. Sırtım var ya terliyor. Saçlarım böyle gıdıklıyor falan. Siz nasıl dayanıyorsunuz ya? Hadi gidelim, benim fotoğrafımı çek lan. Bir an kapıldım. Pardon, Sera tatlı yürür. Benden de tatlı olmuyor ki. Bakayım. Ver ver ver. Kanka şöyle bir şuradan al, tamam mı? Adem çok iyi çekiyordu. Keşke Adem olsa. Şöyle yakın çek.
Bayağı iyi Sera.
Tamam. Bakayım kanka. Oo güzel çıkmış bunlar ha. Çak, postumu kurtardık bugün. Arkadaşlar görüyorsunuz, sizler için sürekli çalışıyorum. Video çekerken post çekiyorum. Hadi gel gidelim. Çekiyor mu? Hadi gidelim.
Aa Sera, Sera. Sera değil ya. Sera çir çok çirkinleşmiş böyle ya. Sera daha güzeldi.
Güzelim hala.
Adem olunca çirkinleşmişsin sen.
Güzelim ya, sen ne ara geldin buraya?
Yok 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 olmamış.
Sen ne ara geldin?
Sen olmamışsın.
Beni mi takip ediyorsun? Beni mi takip ediyorsun?
Cips aldım sana.
Heh, tamam.
İster misin?
Yok, ben her zaman güzelim. Bunu kafana yaz Serkan Bey.
Sera daha güzeldi.
Ben her zaman güzelim. Starbucks'a geldik, şimdi bir kahve içeceğim. Çok da doluymuş burası ya. Yiğit sen mi alsan? Ben girmeyeyim insan içine.
Yok.
Gireyim mi?
Gir gir.
Yakışmış mı?
Bence hiç girme içeri.
<laughs> Kanka nasıl gireyim şimdi?
Hadi hadi.
Sera diyormuşum.
Sera.
Arkadaşlar ya kahve içeyim Sera olarak. Utanıyorum şu an ama ne yapacağım, yapacak bir şey yok. Saçımı arkaya atayım bari, çok terletti.
Güzelsin ha.
<laughs> Çocuk nasıl gülüyor hala. He? Yok ya, bir günlüğüne kız arkadaşım oldum da. Onu bize ondan sonra <laughs> İddialısa yine iyi, ben isteyerek yapıyorum. <laughs> Diyor ki arkadaşlar dolu zaten diyor, seni kimse yadırgamaz, doğru söylüyor. Neyse bir kahve içeyim. Sen ne yapıyorsun?
Evet.
Oğlum kulaklarım kaşındı ya.
Gel kaş.
Yırtacağım şimdi saçım başımı. Ben ne içiyordum lan? Sera ne içiyordu? Latte.
White mocha iç.
White mocha mı? Güzel mi o?
Ha, soğuk iç.
Arkadaşlar bu arada ben normalde kahve içmem. Ama şimdi kahve içeceğim. Sera olduk. Mecbur içeceğiz. Arkadaşlar bu arada bir önceki Starbucks'ta çekim yapmamıza izin vermediler. Biz de oradan çıktık ve sizin için vadiye geldim. Burada millet beni görecek, daha kötü. Keşke orada izin verselerdi, orada bitirirdim. Şimdi vadiye giriyoruz. Hadi bakalım. Burada da kamera, büyük kamera yasak olduğu için telefonla çekime devam ediyoruz arkadaşlar. Görüntü değiştiyse telefona geçtik o yüzden. Gel.
Fıstık ezmesi olacaktın az kalsın.
Ha?
Fıstık ezmesi olacaktın.
Fıstık mıyım ben?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar Sera ağzının tadını biliyormuş. Bu çok iyiymiş.
Ben söyledim lan onu.
Şimdi vadiye geldik. İnsanlar bakalım nasıl bakacak bana. Utanıyorum. Yerin dibine gireceğim. Starbucks'a geçerim burada. Heyo. Kanalıma hoş geldiniz. Heyo.
Sera abla bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Sera olmak kolay değil. Onu düşünsene, arkamdan koşup Sera abla diye sarılıyormuş birisi. Yüzümü bir dönüyorum. Pişmanlıktan geberiyorum.
Şöyle düşünsene, çelme takıyorum böyle gidiyor.
Saçım düşüyor falan benim. <laughs> Çok iyi olur. Bir bakan bir daha bakıyor. O kadar güzelim yani, anladın mı?
Ya da tuhaf.
Aynen. Herkes bakıyor, çıldıracağım. Sen utanmıyor musun?
Ya.
He?
Ya.
Oğlum çok iyi. Gitmeyeceğim.
<laughs> Gideceksin. Victoria's Secret'a sokacağım seni.
Kanka ayıp olur bak. Orası garip bir yer, tamam mı?
Olabilir. Sen çok mu normalsin? <laughs>
Oğlum inşallah beni erkek halimle tanımazlar. Aa bu salak geçen pembe saçla geziyordu demezler.
Trip mi atıyorsun?
Bir Sera Victoria's Secret'e sürekli gider ama ben gitmeye utanıyorum arkadaşlar. Sizin de lütfen gir dediğinizi duyar gibiyim. Ben de diyorum ki lütfen beğenin videoyu. Abone olmayı unutmayın. Kolum tutuyor, tripod yaptık.
Gireceksin, gireceksin.
Yok yok. Çekim yapamayız.
Gireceksin, gireceksin.
Sor o zaman.
Gireceksin.
Sor, iki dakika kayıt alayım mı de. Hala çekiyorsun ya. <laughs> Git, git başımdan, git başımdan.
Yakıştın ha Victoria's Secret'la.
He?
Yakıştın, yakıştın.
Ben çuval giysem yakışır. Çünkü ben Sera'yım.
Sana tek taş bakalım şuradan.
Bak boş yapma, yürü.
Ay sapık. <laughs> Elimi tutma, daha çok yanlış anlaşılıyor.
Az önce sen arkadaşlar az önce kayıt dışındaydık. Starbucks'tan çıkarken saçlarım dağıldı. Yiğit durdu, saçlarımı düzeltiyor şöyle. Adamın biri gel pardon ben geçeyim falan yapıyor. Bir görseniz halimizi flörtleşiyor gibiyiz. Artık yeter mi? Gidelim mi lütfen?
Ya bilemedim ki.
Hadi hadi gidelim hadi.
Ey hadi gidelim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum gerçekten. Şu hallere girdim. <laughs> Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Kapat lan.